Güz yaprakları düştü, gazeller oldu. Bulut indi yeryüzüne, sevdalık oldu. Bir avuntu, biraz keder, böyle bize neler oldu? Bir ayrılık, bir de hasret çekilmez oldu. Ay karanlık, hep karanlık, yüzüm bize döner oldu. Bir ihtimal daha vardı, felaket oldu. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize. Gitme, gitme, gitme kal bu şehirde. Gitme, gitme, yazık olur bize.